Merhabalar, epeydir video çekmiyorum. Bugün bu daha önce ektiğim mercimekleri hasat etmeden önce, hasat derken tabii ki ben bunları yemek için üretmiyorum. Şu anda sadece tohum tazelemek için yapıyorum. Daha önce suda ıslatıp sonra da diktiğim mercimek, gördüğünüz gibi şu şekilde mercimekler olmuş. Şimdi bunu da buradan çıkaracağım. Buradaki amacım tohumları çoğaltmak. Yani bir tane yerine birkaç tane tazeleyip her sene bunları kaybetmemek, tohumlara sahip çıkmak. Şu şekilde gördüğünüz gibi bir tane ekmiştim ve en azından 8-10 tane tohumum oldu.
Peki bu tohumları ekmek için en uygun zaman ne zaman?
Normalde ben tabii ki bir çiftçi gibi ekim yapmadığım için bunu elimdeki mercimeği ıslattığım zaman ekmiştim ama normal şartlarda ekim Şubat, Mart veya kış ekimi için de Kasım, Aralık olabilir veya Ekim, Kasım olabilir. Dediğim gibi ben sadece tohumu çoğaltmak adına böyle bir tane ekmiştim ve bir yerine 7-8 tohumum oldu. Bunları şimdi etiketleyip 2021 tohumları olarak bir kenara kaldıracağım. Belki seneye bir tane daha ekeceğim. Böylece gerçekten bir bahçeye sahip olana kadar tohumlarımı öldürmeden devam ettirmek istiyorum. Amacım bu. Sizler de beğendiğiniz tohumları bu şekilde üretebilirsiniz. Bakın zaten koca bir saksının bir kenarında bir tane de olsa bana tohumları verdi. Benim için önemli olan bu. Sizlere de tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.